Evet, bugün sizlere oyuncak yumurtanın içi nasıl kolayca açılır, oyuncaklara zarar vermeden nasıl açılır, nasıl kolayca açılır bu gördüğünüz sarı küçük yumurtanın içi, oyuncak yumurtaların, sürpriz yumurtaların bu sarı olan içi yumurtanın sarısı gibi düşünün. Nasıl kolayca açılır onu göstereceğim. Şurada şöyle sanki bastırmamız için bir yere ayrılmış gibi, fakat bastırdığınızda bakın burada içine baskı uygulamış oluyoruz ve içinde olan oyuncaklar, oyuncak parçaları kırılmış oluyor, kırılıyor ya da zarar vermiş oluyoruz. Bakın şöyle bastırdığınızda. Bu yumurtaların arkasında şöyle bir bölüm var. Alt ve üstü bir arada tutan, açıldıktan sonra bunun düşmemesini sağlayan şey şurası. Bakın buraya bastırdığınızda şöyle şu şekilde bastırdığınızda gördüğünüz gibi şuradan hemen açıldı ve ben bunu kolayca çektim aldım. İçine hiçbir şekilde zarar verilmedi. Tekrar göstereceğim şimdi. Bakın şöyle bastırdım. Gördüğünüz gibi şuradan hemen açıldı. Çevirdim ve gördüğünüz gibi şu bağlantı noktası bu şekilde kolayca açılıyor.